Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle vlog ilk bölümle beraberiz. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar bu kanalın ilk videosu olacak, yani 3 introyu saymazsak. Öyle yani 3 introyu saymazsak. Arkadaşlar ben Ulti Gamer. Siz videoda yani Ulti Gamer diye mesela merhaba arkadaşlar ben Ulti Gamer diye mi gireyim, yoksa merhaba arkadaşlar ben Hüseyin diye mi gireyim, yoksa merhaba arkadaşlar ben 6 Gamer diye mi gireyim? Yani siz onu yorumlara yazarsınız. Ondan sonra arkadaşlar kanal daha çok oyun videosu falan gelecek. Yani multi gamer olan Mehmet, Emir, Şimşek, ben Hüseyin Büyükbayram. Beyşehir'de yaşıyoruz. Benim 3 kardeş yani babam 2 evli, yani 10 sayısı 6 kardeş. Altımız da erkeğiz. Arkadaşlar ben kanalda daha çok oyun videolar çekeceğim. Bu oyun videolarından bazıları yani Minecraft çekerim. Shark Simulator çekerim. Oyunlara girelim. Bak. Başka Speedrunners çekerim ama sahtesi. Saints Row 2 belki gelebilir ama donmazsa gelir belki. Bunu da bana Steam'den hediye ettiler. Saints Row 2. Team Fortress var, donar çekmem. Yani biz çekebilirim yani. İnternet oyunları Cat Mario çekerim. Bubble Trouble çekerim. Ondan sonra ne olabilir? Happy Wheels çekerim. Facebook'tan Stick Runner çekerim. Stick Runner mıydı? Stick Run, aynen Stick Run. Arkadaşlar bilgisayardaki oyunlara gelecek olursak Need for Speed Most Wanted, Shark Simulator, Minecraft, yani tüm versiyonu olan tüm Extreme sahte launcher tabi. <laughs> Call of Duty World at War, Call of Duty Modern Warfare 2, Single Player and Multiplayer, Minecraft 1.5.2 Launcher, ondan sonra Counter Strike Global Offensive, Counter Strike Source ve 63 oluyor aynen 63, Grand Theft Auto 4, 5 alışmışız. Minecraft'ın 1.5.2 versiyonu, PES 2013, Plant vs Zombies 2, Robocraft, Rockstar Games Social Club var, Saints Row 2 demiştim. La bir şeye giriyoruz kesin. Kesin bir şeye giriyoruz.
Speedrunner, Start BlueStacks var. Arkadaşlar bu Android uygulaması gibi bir şey. Shark Simulator'ın 2013 var. Team Fortress 2 var. Technic Launcher var. Ondan sonra Terraria var. Unturned var. Whisker Clean Up Detail diye mi okunuyor? Nasıl okunuşunu da bilmiyorum. Kafadan sallıyorum. Alpha var. 14. İşte Alpha 14. Wolf Team var. Başka bir şey yok. Telefondan video çekebilirsem belki çekerim. Telefonda Asphalt 8 var. Telefon iPhone 4. Asphalt 8 var. Minecraft var. VShare. Ha arkadaşlar bu arada VShare diye bir uygulama var. Ve bakın V S H R diye yazılıyor. O uygulamada Unjailbreaken'ı indirdim. Ve oradan ücretsiz uygulama indirebiliyorum. GTA 4. Ay ne GTA 4 ya. GTA San Andreas inmedim maalesef. Ha bu arada GTA San Andreas gelebilir. Onu söylemedim. GTA San Andreas da var. Başka bakalım oyun var mı bizim bilgisayarda başka? Vardır ya. Hani var var. Yeah. Battlefield Bad Company 2 var. Counter Strike söyledim. Element yanlış. Far Cry 4 açılmıyor. Battlefield Bad Company açılmıyor. Goat Simulator açılmıyor. GTA 4 var. Açılıyor. GTA San Andreas var. Açılıyor. Need for Speed Most Wanted Circuit Row var. Maalesef 4 GB RAM istiyor herhalde. Bizim bilgisayardaki var. Açılmıyor. Photoshop Elements var. O başka bir şey. Speedrunners var. Açılıyor. Tabi o zaten en son Steam'den indirdim de. Shotgun Simulator'ın en sahtesi var. Açılıyor. Sims 4 ve Sims 3 açılmıyor. Başka girelim. Arkadaşlar ben biraz şeyden bahsedeyim. Ha, bu arada mikrofonuma bak. Yaka mikrofon. Yakama takmaya üşeniyorum ve peçeteye takıyorum gördüğünüz kadarıyla. <laughs> Zeka beyin bedavaya. Webcam kaymış bir dakika. Tamam. Arkadaşlar altta biraz siyahlık olabilir. A4'tekin hem mikrofon hem kamera olan şey var. Yani webcam olan USB girişli bir webcam var. Yani onu kullanıyorum. Onun maalesef öyle yani monitöre sıkıştırma şeyi yok. Bir ayaklı. Ben de onu bantla bağladım. Monitörün şu yani şuradaki şöyle nasıl göstereyim. Şuradaki şu alt siyah çizgi onun şeyi. Şu peçete tabii ki ne olacak? <laughs> Şaka şaka. Mesela oda tanıtım gibi bir video çekebilir miyim? Bilmiyorum. Nerf tanıtım çeker miyim bilmiyorum. Yani daha kanalı yeni açtık dediğim gibi.
Bu arada arkadaşlar ben Vegas Pro indiremedim. Yani bana bir ama crack olacak. Para mara veremem ben ona. Bulamadım Sony Vegas Pro. Yani link atarsanız sevinirim, öyle bir sahte link varsa. Ama ben Acity'yi daha çok seviyorum ya. Oha. Dur şunu şuradan ayır. Arkadaşlar başka bilgisayarın sistem özelliklerinden bahsedecek olursak. Yerel disk 195 GB. Yerel disk C'de bu D 270 GB. Mesela bilgisayarın sistem gereksinimlerine gelirsek Windows 7 4,7 Windows denetim dizini var. Dizi aynen dizini. İşlemci Intel Core TM2 Duo CPU nasıl okunuyor bilmiyorum. 2 GB RAM var, çok az. Sistem gereksinim 32 bit işletim sistemi, işte öyle. Ekran kartına gelecek olursak bakalım. Nvidia GeForce herhalde bildiğim kadarıyla ama. Ekran çözünürlüğü. Değişik ayarlar. Nvidia GeForce 9500 GT. Monitörüm LG'nin hangi modeli bilmiyorum. Farem gözüküyor. Arkadaşlar böyle bir fare, çok yani yeni fare alacağım. Verastil diye bir marka, çok kaliteli. Klavyem game klavyesi değil, Casper'ın şöyle bir modeli. Multimedya klavye olarak geçiyor. Ama çok rahat ya. Ben bunu seviyorum. Game yani keyboardlar çok rahat olmuyor. Başka oyunlar daha çok uTorrent'ten indiriyorum. İyi ya. Torrent oyun denilen bir site var. Ondan indiriyorum. Başka bu arada arkadaşlar webcam'imi değiştirmem lazım acilen. Saçım bozuldu. Bozarsan tabi bozulur. Bendeki de bey. Arkadaşlar videonun sonunda buldum. Nerf'le webcam'e sıkacağım videonun sonunda. Sonra da kapatacağım. Ha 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 ha. Hakikaten ibneyim. Arkadaşlar bu video çok yani o kadar saçma şeyler yapıyor olabilirim ki. Soru cevap yapamam. Daha Facebook kanalımız yok. Facebook kanalı falan açacağım. Facebook kanalı yalnız bakın, sayfa değil kanal. Ondan sonra daha Skype'yi açacağım bilmem ne vırtık zırtık. Arkadaşlar yani abone olduğum kanallara geçelim.
Size bakarsınız da Burak oyunda Kraliyet'in maceraları. Kraliyet önceden Leaf Game Türk 6'ydı. Ne Türk 35'teydi. Doğukan abi bir sıkıntı oldu herhalde, ayrıldılar. Dost Kayaoğlu. Abone oldum ya, adam çok sevmiyorum da. Flame Minecraft, Leaf Game Türk 6'daki Sarp abinin kardeşinin kanalı. Fırat Barış. Game Expert. Ghost Gamer. Leaf Gaming 35, Leaf Gaming kanalı, yani Leaf Gaming Türk 6, Leaf Gaming Quadric, Leaf Gaming Examiner, Leaf Gaming Zombie Leman, Leaf Gaming 35 sahne arkası, New Day New Game, Enes Batur, Robert Games, Gamer Pro, benim kanalım ne bilmiyorum ama Ruling Gate, İsmet abimiz yani çok iyi bir şekilde PvP oynuyor ya. Team Potato R S RS gibi oluyor ama Team Potato RS Respawn oluyor aynen. Top Level Gamers TLG, Ulaş Demir, Yiğit Fatih Kılıç, BP Çıkın Games'e üyeydim ama kardeşim çıkmış bilmiyorum. Böyle yani. Arkadaşlar yani Minecraft videosu çekersem parkur map bilmem ne, puzzle map, vırttık zırttık oldu budu şusu çekerim. Bu arada oyuncak telefon elimdeki. Onlar çekebilirim. Burak Oyunda kanalını izliyorsanız orada Burak abi yeni bir survival serisine başlıyor. Benim webcam yine kalmış. Bantla yapıştıracağım. İşte orada yeni bir seriye başladı. Modlarla survival. Yeni bir seriye başlıyor. İşte o mod paketini koyduğunda yani yüklediğinde bilin ki ben o mod paketiyle bir seri çekebilirim muhtemelen. Modlar eklerim ben ona. Mesela en başta ekleyeceğim mod Inventory Tweaks. Ondan sonra 2 Red Power, Industrial Craft var herhalde. Ondan sonra ne olabilir? Türk Catcher, başka Buildcraft, başka benim mod paketimdeki modlara gireceğim. Nerede bak, Hüseyin girelim. Hüseyin Apple. Heh, neredesin lan? Heh, buldum.
Mods diyelim. Armor status iğrenç. Hatta bunu silsem mi ki lan? Sileyim mi abi? Nasıl bir modmuş? Adı damage in güzel benziyor. Status effect silelim. Hoşuma gitmedi modun ismi. Backpack modunu yüklerim yoksa. Ball Blast diye bir mod var, bilmiyorum. Better Title Screen var, güzel mod. Buildcraft yüklerim. Chicken Chunks Code Chicken Corona. Diamond Life kesinlikle yüklerim ve var ki. Enchanting Plus yüklerim. Hats yüklerim. Icon Anti modlar destek veriyor. Industrial Craft dedim. Inventory Wings. Iron Chest yüklerim. Mob Builds diye mod yüklerim. Morphing mod var zaten. Not Anything Items var. Obsidian Plants diye mod yüklerim. Lan tuttu. Optifine yüklerim. Yoksa Pistonix diye mod var. Şey, Red Power dedim arkadaşlar, o yani değişti. O modu bitti, yeni bir mod çıkarlar. Project Red diye. Raise Minimap çok güzel değil ya. Diğer minimap daha güzel. Superhuman var zaten. Telespatial Armor var. Tricap Gator var. VN Miner çok güzel bir mod. Vanilla yüklerim. Yani bu paketi 1.7.10, o da 1.7.10 olsa o modları birleştirirsem harika bir mod paketi olur. Böyle. Arkadaşlar belki az sonra yani bir parkur map çekebilirim yani. Ne diyorsunuz yani? Gördüğünüz gibi en büyük fener alkışlayın ulan ipneler. Pardon öyle değil. Şampiyon fener, en büyük fener, alkışlayın ulan ipneler. Ne diyeyim işte ya böyle. Daha 13 dakika mı oldu ya? Bir saattir konuşuyor. Neyse 15 dakikada bitireceğim zaten. Yeter gari, boğaz denilen bir şey kalmadı bizde insan. Abi editte falan kullandığım programlar sayayım. Camtasia Studio 8 kullanıyorum. Adobe Photoshop Elements boka yaramıyor kısacası. Ya da ben kullanıyorum. Photo Escape. Photo Escape ne lan? Photo Escape ne? Bak arkadaşlar bugün 1,5-2 saat önce kestirdim saçımı. Ve kestirdiğim hali bu. Siz kestirmeden görecektiniz. Kız gibi, Rapunzel gibi kaldıydım ha. Ondan sonra bu var. Girelim bakalım şuna bir. Başka Camtasia Studio 8 tekrar Fraps. Ondan sonra Cyberlink You Can Fly. Renderlı videolar diye dosya yapmışım. İlk videom Minecraft. Arkadaşlar video çektim. Render'ı yaptım. Render'a sonradan fark ettim ki ses koymamışım ve sesi sonradan önceden silmiştim. Çok kötü olmuştu ya. Çok kötü olmuştu ya. 1,5 saatlik video ya. De bana 50-60 GB'a patladıydı. Ben bunu kaça indirmişim? Dur bakayım. Özellikler, renderler.
Oha. 308 megabayt. Arkadaşlar 15 dakika oldu. <coughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İşte bu kadar yani. Bir dakika durun. Söz verdim. Geliyorum. Lan nerede? Aha vallahi yok, kardeşim almış. Ah burada. Ama bunun dipçiği yok. Arkadaşlar bekleyin. He. Bunun dipçiği yok. Nereye koydun Emre? Nereye koydun Emre? En küçük kardeşimin adı Emre arkadaşlar. Geliyorum şu an ranzaya çıktım. Ki buraya koymuş dipçiğin kabzasını silahını ya. Atalım karşıya da. Yumuşak bir şekilde düşsün de. İnelim. Beni görüyorsunuz bu arada. İşte hani farklı isterseniz hemen kabzasını falan filan takalım. Tek mermi falan. Şarjörsüz tek mermi takacağım. Heh. Yoruldum lan. Ancak isterseniz yani silah tanıtımını yaparım. Nerf Elite, pardon, Nerf and Strike Elite Retaliator Elite. 100 liraya aldım Armağan Oyuncak'tan. Böyle. Bildiğiniz Retaliator ama 27 metre atıyor arkadaşlar. Kaç feet tam bilmiyorum. Hemen bir tane dart alıyorum, bekleyin. Dart, dart, dart. Dart. Ve dart ve dart. Eli arkadaşlar Zombie Strike dart alacaktım. Ki maalesef orada vardı ama yeşil yeşil kız şeyi gibi diyor ya. Benim hoşuma gitmedi Zombie Strike dartlar. Adam gözünü aldı. Şöyle face webcam şöyle kaldırayım. Bakın arkadaşlar, hızlı mermi doldurmanın yöntemi. Tek mermi. Şunu lan açıp <laughs> bak, namusu çıkarın. İçine mermi katın. Lan bir ha. Çekin tabi, mermi fırlar oradan bir. Mermiyi katıyorsunuz. Yani öyle olmadığında bu çok işe yarar. Sıkıyorum. Görüşürüz.